Bu ne ya? Hanım kızlar ne ya?
Selin'in abisinin kınasına gidiyoruz bugün hep beraber. Bakın şu güzellik.
Bugün olduğumdan çok farklı bir seviyede sizinle birlikteyim.
Evet.
Görümce olarak aranıza katılıyorum.
Bugün şöyle bir eventin yapılacağı mekan turu. Ee, başlangıç çok iyi seçilmiş benim şahsi fikrim. Selin Hanım.
Başlangıç ve bitiş.
Ve evet, olsun. <laughs> Ufak bir toplantım vardı. O yüzden hemen e, kınanın arasında <laughs> e, otelin toplantı odasına geldim. Ufak bir toplantıma girdim. E, neyle ilgili? Bu arada bunu buradan duyurabilirim diye düşünüyorum. Bu e, Radiant diye bir dergide e, yazmaya başladım. Daha yeni ama yani. <laughs> E, bu ay ilk defa yazacağım yani. E, onun işte toplantısı vardı ve ben yani çok endişeliydim. <laughs> Aşırı endişeli değildim ama yine de hani ilk defa bir dergide bir şey yazıyorum. O yüzden konumdan falan çok emin değildim. E, ama e, çok beğenildi. O yüzden de çok rahatladım gerçekten. Arkadaşlar mesela karşılama komiteniz biz olsaydık düğünde. Hoşunuza gider miydi?
Bir dakika şimdi, bir dakika. Şurada biri, biri geliyor. Merhaba, çok güzel olmuşsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İçiyor. Rın rın rın, rın rın rın.
Dostlar.
Bebekler bebeler iç. Ama biz balık dürüm yemeye gidiyoruz.
Evet. Sonunda ev arkadaşlarımla e, balık dürüm yemeye gidiyoruz dostlar. Ve bu planı biz bir yıl önce yaptık.
Bir yıl önce.
Bir yıl. Sürekli ertelendi. Ecoş da burada. Ecoş'un annesi de burada.
Ama senin arkadaşların benim şeyimi özlemiştir.
<laughs> Deliliklerini mi? Kısmen özlemiş olabilirsiniz. Şimdi e, biz ev arkadaşımla bir gün otururken, Zeynep ablamla otururken Duru ve Deniz dediler ki işte balık dürüm yemeye gittik, çok güzeldi şöyle böyle. Ben de ikide bir görüyordum zaten Instagram'da orada burada. Dedim ki biz de gidelim. O yüzden şimdi yapıyoruz bu planı ve biz her bu planı yaptığımızda ya işte ne bileyim yağmur yağdı, bir şey oldu falan filan. Ama o gün bugün dostlar şimdi Eminönü'ne geldik. Ee, aşırı heyecanlıyım ve çok acıktım ve buraları çok özlemişim. Gerçekten yani bilmiyorum, çok seviyorum. Buraları aşırı seviyorum. Şimdi de tramvaya bineceğiz. Ben bu tramvayı T biri o kadar <laughs> yani bir ayrı seviyorum. Bilmiyorum, çok güzel. <laughs>
Yemeğe. Ee,
Arkadaşlar gittikçe yaklaşıyoruz. Şu an e, tramvayla geldik, Karaköy'de indik, yürüyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü bir de bir yıldır bugünü beklediğimiz için beklentim o kadar yükseldi ki. Abi önünde yani inanılmaz bir sıra var. Heyecanlı mısın?
çok heyecanlıyım. Ee, ilk kez balık dürüm yiyeceğim. Tam bir yıldır bugünü bekliyoruz.
Bugünü evet.
Hiç gelemedik, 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 geldik.
Evet. Sen heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Sen heyecanlı mısın? <laughs> Evet.
Ben de şanslıyım.
Sen bir de İzmir'den geldin bunu yemek
Evet.
Evet.
için.
Bu arada bakın fiyatlar biraz uçmuş bence. Hazır mısınız?
Bakın çok lezzetli <laughs> bir şey ve böyle ızgara balık tadı çok iyi. Sosları çok iyi. Baharatlaması müthiş. Yerde bulduk şansımıza.
Yani wow değil bence.
Zeynep ablanın tepkisini merak ediyorum. Nasıl?
Ben beğendim.
Güzel.
Ben daha
İlginç ve değişik bir tat.
Bence lezzetli bir şey. Evet. Arkadaşlar bakın neredeyim. Ee, yine Beylikdüzü'ne geldim. Sürekli metrobüsteymişim gibi hissediyorum. Bugün de düğünümüz var. Ee, düğün elbisemi o kadar beğenmiyorum. Kına kadar e, başarılı bulmuyorum kombinimi ama şimdi hazırlanacağım. Bir tık da ya geç kalmadım. Ama daha erken gelsem daha iyi olabilirdi. Neyse şimdi yürüyorum. Hemen eve gidip hazırlanacağım. Sonra zaten çıkacağız. Ee, gelini almaya gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Selo'nun abisini evlendirdik.
Öncelikle hayatımın ilk düğün konvoyu. Ve e, hem de Selin'le aynı arabada olmamıza çok sevindim. Random ass bir akrabayla gideceğiz sandım bir ana kadar.
Doğa Hanım, e, ben ilk defa erkek tarafıyım. Kuzenim evleniyor. Ama merak etmeyin, birkaç sonra, sene sonra benimki var.
Ya kornam biterse o? Korna bitiyor.
Ya.
Abi bu kız yani böyle şeyler söyleyip duruyor.
Evet. Tam ağzım açık.
Arkadaşlar düğün yeri çok iyi.
Galip Özdemir. Musa Avsever.
Şunu çeker misin?
Damat Bey izliyorlarsa hayır.
Geldik. Düğünümüzün sonuna geldik. Ama çok çok yorulduk yani, inanılmaz. Selin'le ayakkabı değişimi yaptım. Gelirken sandalet giymiştim. Aslında bunlar Selin'in ayakkabılarıydı ama canım çok acıyordu. Ben dedim ki okey değişelim. Nasıl olsa benim ayağım daha hiç acımadığı için yeterince canım acımaz ve bugünü atlatabilirim diye düşündüm. Ve atlattım şu anlık. Dostlar bakın size hemen yurt turu yapıyorum. Bakın böyle kapıdan girince bu dolap komple böyle bana ait. Ondan sonra şimdi valizimi düzeltiyorum. Sonra bu dörtlü de mesela şöyle tek kapak, yani şurası yine bana. Ee, sonra böyle bir çama-, e, çalışma masaları, yine bu dolaplar bunlar ve bu masa. Bir de bakın yataklar da böyle. Hepsinin yanında priz var. Bu şahsen beni çok mutlu etti. Manzarası da böyle. Bence çok tatlı. Genel bir görmek isterseniz. Şimdi hep beraber e, İTÜ e, Ferhunde Birkan Yurdu'nun Welcome Pack'ine bakacağız. <laughs> E, yorgan falan kendim getirmedim. O yüzden onlar verdiler. E, şimdi bu bir adet alez diye yorumladım. Süper.
Sonra yastık. Yastık biraz benim taste'ime göre fazla yumuşak ama belki evden kendi getiririm. Bir adet çarşaf, pike, İTÜ merch'ü, <laughs> ee, yorgan ve lastikli çarşaf ve yastık kılıfı. Gerçekten ihtiyacım olan her şey var. Bayağı sevdim. Çünkü hem yorgan hem pike olması beni çok mutlu etti. Sadece pike zannediyordum ve o beni hani gece yatarken üşümek değil ama hani böyle mental olarak bir yorgana ihtiyaç duyarsınız ya, o hissi vermeyecekti. O yüzden şu an çok mutluyum. Ee, ve yerleştim de bu arada, size göstereyim. Ee, bakın şurayı bir doldurdum. Ondan sonra dolabımı doldurdum, kapattım. Sadece işte şimdi tabii ben yeni olduğum için e, yurt konseptine <laughs> bazı şeyleri hesaplayamıyorum. Hesapladım ama bir gidip görmek istedim. Önceden şey getireceğim işte eve gidip e, zaten eve gidecektim akşam yani. Bazı işte böyle organizer, dolap içi, askılık falan gibi e, şeyler getireceğim ve yarın sanırım onu halledeceğim. Yani yarın taşınacağım. O kısım, yani yarın ilk defa gece burada kalacağım. Şimdi bir bunu serip sonra Med'e gidip börek yiyip oradan da eve geçiyorum. Akşam da Kadıköy'de arkadaşlarımla içmeye gideceğim. E, o yüzden şimdilik bu kadar. Arkadaşlar Ecem'in e, hoş geldin partisine geldik. <laughs> Başka kimse gelmedi.
Bir tek biz varız.
Evet yani şu an biz böyle de ikimiz sanki date'teymişiz gibi yan yana oturuyoruz on kişilik masada. Ee, neyse umarım herkes bir an önce gelir.
Evet, bekliyoruz şu an.
Evet burada uzun süre sonra Carlsberg Luna içiyorum. Ve çok özlemişim bu tadı.
Ben de spor.
Ece zaten Tuborgçuymuş.
Evet.
Mecburen Efes'e bir mola verdik bugünlük. <laughs> Odamı muhtemelen son kez böyle bir tık daha e, yaşandığı belli bir şekilde görüşüm. Ve artık taşınıyorum yurda. Bugün ilk defa bu gece yurtta uyuyacağım yani, bakalım. Ee, şimdi ama tekrardan yerleşmem lazım. Ben dün yurda taksiyle gittim ve sığmaz birçok şeyim diye düşünerek hani e, çok fazla eşya almadım. Sonra yurda görünce <laughs> aşırı fazla yer olduğunu fark ettim. O yüzden gelip bugün bir tur daha eşya taşıyacağım. Ee, ve yani enayi hissediyorum çok. Çünkü <laughs> şu Ayazağa'ya kadar valiz taşıyacağım yani salak gibi, neyse. Arkadaşlar okulumuzun ilk günü ve orta bahçeye geldik ama şimdi derse giriyoruz Bestom'la. Arkadaşlar Pumpkin Spice aldım. Aldık yani Beste aldım. <laughs> Bir alan bir bedava.
Bedava bir şey varmış arkadaşlar. Bir kahve alınca diğeri bedavaymış. Ya da adam beni sevdiği için böyle bir şey yaptı.
Ya da ama çok ilginç değil mi sizce de? Ben hiç uzun süredir bir alana bir bedava olan bir şey görmüyordum. Hani hep diğeri yüzde elli falan.
Evet.
Ee, ve ilk defa Pumpkin Spice denedim. Ee, çok tatlı. Yani tam tam gerçekten fall vibes. Biraz da Twitter'da çok romantize edildiği için gözümün önünde beğenmiş olabilirim ama çok tatlı. Şu an arka bahçemizde oturuyoruz.
Şimdi bugün ilk dersimizden çıktık. Yani iki dersimiz vardı. İşte Türkçe online'dı. O zaten çok tatlı bir hocamız vardı aşırı. Ee, sonra bir Lifestyle Collection diye bir dersimiz var. Yani bu dönem aldığımız gerçekten üç bölüm dersinden biri. Yani en büyük yoğunluğumuzu oluşturacak tek ders muhtemelen diye umuyorum. Ee, neyse çok tatlıydı. Zaten çok özlemişiz. Hocamızı da çok özlemişiz.
Nihan hocam.
<laughs> Genel sınıfça da birbirimizi çok özlemişiz.
Nihan hocam merhaba.
O yüzden çok tatlıydı yani. Bir de böyle bir bir noktada şey oldum. Aa başlıyoruz çok net yani çünkü konuyu söyledi mesela hoca ilk ödevimiz ne hakkında olacağını ve otomatik olarak beynim başladı hani ne, ne tarz bir şey yapabilirim düşünmeye. O yüzden bakalım yani nasıl gidecek. Ee, böyle şimdi tabii ki ne yapıyoruz? Cihangir'e gidiyoruz hep beraber. <laughs> Ve onun için çok heyecanlıyım.
Okul formally başladı.
Evet, officially başladı şu anda. Arkadaşlar, bakın neredeyiz. Arkadaşlar, bugün şimdi stajımdan geldim.
Masamız çıkmıyor. Zaten yedik hepsini boş.
Bir salt fried chicken gecesi yaptık ev arkadaşlarımla. Çünkü bugün Zeynep ablayı uğurluyoruz.
Bu da evin kedisi.
Bu da zevkli. Ve şöyle bir talihsizlik oldu. Bu evde her zaman kola olurdu. Zeynep abla bugünü sen demek ki evden dün taşınmışsın. Ben öyle anladım.
Evet ya, kolam yok.
Evet, bir sürü şişe kola var dolapta. Nasıl bitti hepsi?
Bir sürü içtim. Gel ye.
Acı acı ağzı yanacak çocuğun.
Ye ye anneciğim ye. Bir daha işte hiç tavuk yemeyecek hayatı boyunca.
Onun ağzına değdi ve sen onu yedin şu an.
Evet. Peygamber Efendimiz onun su içtiği kaptan su içip abdest alıyormuş. Ben çok dindarımdır o konuda bilirim yani.
Doğru.
Sen ne düşünüyorsun mesela Peygamber Efendimizin
Çok güzel.
kedinin su içtiği kaptan abdest almasına?
Çok güzel.
Aa, çok sarımsaklıymış. Şimdi aldım.
Bayağı sarımsaklı ve bayağı acı. Biz çekiyor musun? Çekiyorsun. Şimdi biz baktık ki Ecem gitmiyor. <laughs> Ama yapıştı.
Yapıştı yapıştı. Heh.
En son dedik ki aramızda konuştuk, farklı yerlere gidelim sonra buluşuruz dedik.
Yani dedik mecbur biz taşınacağız.
Evet.
Çok ayıp.
Öyle olunca ben yurda çıktım, Zeynep abla Erdek'e taşındı hani. Çünkü Zeynep abla yurda çıksa Ecem yine onu bulur diye.
Ecem hiç gelmesin diye artık Erdek yaptım ben. Gel kapıları dayın anneciğim.
Çok sevimlisin.
Oo.
Hmm.
Boncuklar. Ne kadar eğlenceliyiz gerçekten değil mi?
Ya evet, çok eğlendik bu evde.
Evet.
Çok güzeldi.
Evet evet, güzel şeyler olacak.
Tek yani tek bir gün şey yaşamak isterdim. Bunu daha önce söyledim ama böyle kış günü hani. Okuldan gelmişim mesela ya da hafta sonu atıyorum. Böyle odamdan çıkıyorum mesela bir bakıyorum salondaki masada Ecem ders çalışıyor çoktan. Ben de alıyorum kitaplarımı, taşıyorum yanına, yerleşiyorum, yerleşiyorum, yerleşiyorum. Sonra biz bir sohbet ediyoruz. Sonra mesela ödev yapıyorum. Sonra bir bakıyorum Zeynep ablam ikimize de kahve getirmiş mesela, koymuş bir anda. Gibi bir gün.
Mandalina soymuş bize.
Evet.
Ay canlarım benim. Ama bu arada da Ecem devamlı badem, badem, badem mi senin diye koltukta ders kaçamağı yapıyor.
Ecem okul birincisi tekrardan olacak badem <laughs> yüzünden.
Evet.
Bahane kullanamadı.
Neydi? üç kırk altıya mı düşmüştün?
kırk dokuz.
Ha, üç kırk dokuz.
Aha.
Tembel ya. Tembel yani.
Bir İtalya'ya gitti, dağıldı geldi.
Evet yani.
Arkadaşlar Ecem on yedi ders falan alıyor bir dönemde bu arada. <laughs> Ben mesela altı ders alıyorum.
Evet.
Böyle bir karşılaştırma.
Aramızda en inek yani o.
Evet.
Bu arada bu çekimi sevdim ben. Beni sanki zayıf gösteriyor.
Ya tatlışkom.
Bunlar benim kuzucuklarım. Ben de onların dişsiz Zeynep ablalarıyım.
Bakın ne konuştuk biliyor musunuz? Belki fark etmişsinizdir. Zeynep abla hafif böyle bir hani arada böyle bir sesi çıkıyor. Biz ilk tanıştığımızda Zeynep abla böyle konuşmuyordu. <laughs> Biz unutmuşuz ama ben Zeynep ablayı zannediyorum ki hep böyle konuşuyordu gibi artık neredeyse.
Evet.
Çünkü çok uzun süre, süre oldu.
Evet artık öyle.
Ama kendisi sadece dişleriyle ilgili ufak bir problem var.
Korkum var.
Evet ama düzelecek.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Narlı'ya seyredenler sizi de bekliyoruz.
Evet, git seni nasıl bulamasın?
Bulursanız gelirsiniz.
Yani sesini duyar bence, kahkahanı duyar.
Evet.
Ya da bir balıkçı teknesinde bir kıyamet kopmuştur.
Balık toplarken.
Kesinlikle. Beni her bir balıkçı teknesinde bulabilirsiniz.
Bakın şöyle bir şey olmuş.
Tırmanıyorum.
Ee, Narlı'da böyle balıkçılar mesela balığa şey yapıyor ya, gidiyor ya. Sonrasında siftah diye hani böyle herkes üçer beşer dağıtırlarmış balık. Hani verirmiş yani kesiyorlar falan. Zeynep abla ilk böyle almış. Aa demiş nasıl ücretsiz verdiler falan. Bir dahakine <laughs> biraz daha işi profesyonelleştirip böyle tekneye böyle tırmanmalı, böyle o küçük pencereden balıkları şöyle şöyle yaparak poşete <laughs> dökmek suretiyle.
Balık teknesine atlamış.
Böyle kilolarca balık ama üstünden balık suları akma, aka aka yani eve gitmiş.
Aka gittim eve.
Eve gitmiş. Evet.
Evet. Şimdi balıkçılar o kadın buraya gelsin diye beni arıyorlar.
Ee, evet. Ya da gelmesin diye böyle.
Gelsin gelsin.
Niye?
Çünkü geceliğinle gitmiştim.
Bereketi de mi gelmesin?
Onun için gelsin diye <laughs> bekliyorlar.
Siz anlayın. <laughs> Siz anlayın. Bakalım benim yurtta ilk senem. Zeynep ablanın Erdek'te ilk senesi. Ecoş'un bu evde bizsiz ilk senesi.
Oh.
<laughs>
Evet.
En hüzünlü benim hikaye.
Hepimize... <laughs> Evet. Ne oldu biliyorsunuz? Biz böyle kadeh, yani kadeh dediğim Coca-Cola kaldırıyoruz yemek yerken falan işte. Aa işte Zeynep ablanın başlangıcı işte Doğan'ın yurdunda falan. Sonra böyle işte dedik işte Ecem'in işte büyümesini, Ecem'in nasıl falan gibi şeyler soruyoruz. Ecem dedi ki yani benimkiler güzel değil hani. <laughs> Bizedir bize.
Bir baskı var bizim üstümüzde. Ecem baskısı. Ecem özel kraliçe. Bu arada Ece ismi değil.
Bunları koyamam şimdi ev arkadaşımıza ayıp. Yeni ev arkadaşımıza.
Aa niye ki Allah Allah. Biz onu kastederek söylemiyoruz ki.
Biraz biraz yakınlaşalım, ondan sonra ben bunu ona izleteceğim bu videoyu. Diyeceğim ki bak biz seninle böyle şakasını yapıyorduk diye.
Evet tamam okey.
E, sınıf gezisine çıktık.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Birinci sınıfta da böyle bir videomuz vardı Doğa.
Neyse şimdi evet büyüdük dostlar.
Şu an üçüncü sınıfız.
Tutayım mı? Sen
Olur. <laughs> Büyüdük. Ee, ve bugün okuldaki böyle en uzun günümüzdü yani bu haftadaki. Çok uzun saatler okulda kaldık.
Evet.
Güzeldi.
Artık bunu dönebiliriz bence.
Ee, <laughs>
Özgür'e bak.
Neyse şimdi dedik ki bir Cihangir'e gidelim. Hava da bu kadar güzelken. Ee, bir Cihangir'de içeceğiz, yiyeceğiz, edeceğiz. Herkesin farklı bir isteği vardı. Biz de en uygun yerin yirmi bir olduğuna karar verdik. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Ee, görüşürüz. Allah'ım. Allah'ım şu güzellik. Şimdi Selin'in askısını <laughs> overlock yapacağım. İkisini de mi bu mu sadece?
Bilmiyorum ki bak bence ama ters ters ha ters mi?
Dur bir ölçü alalım. Yok yok, hiç merak etme ben. Dur senin biraz şöyle gelmen gerek. <laughs> Şey, dur. Ee, şimdi Allah bismillahirrahmanirrahim. Bir tane bir girelim değil diye mi? Bir küçük çekiyor. Bir çift kat yapalım bak.
Olur.
Tam tutmadı yani. Geçen sefer de. Açılır bir de laps diye.
<laughs> Zaten metrobüse, ay, otobüse koşarken açıldı.
Bir dakika şimdi ben sana hemen ufak bir tansiyon ayarı yapsam şurada. Düzeltici bu arada sadece. Aa bak bu ne kadar düzgün oldu çünkü.
Oldu mu?
Kanka yani diğerine göre çok daha düzgün oldu.
Bakayım. Oha çok iyi oldu.
Ütü bassan düzelecek.
Evet.
Tamam.
Süper.
Görüşürüz, görüşürüz. <laughs> Dostlar, bu dönemin ilk gölette koşuya çıkışı. <laughs> Bu benim yıllardır, yüzyıllardır hayalimdi. Bugüne kısmetmiş. <laughs> Ee, yine tahmin ettiğimden yapamayacağım mı zannettiğim bir hızda koştum. Gerçekten her şey burada bitiyor. <laughs> Koşarken o kadar fark ediyorum ki. Neyse. Şimdi yürüyeceğim. Sonra arı kapıya çorba almaya gideceğim. <laughs> Ee, öpüyorum. Bay bay. Benim günüm böyle başladı. Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, şimdi bizim şey dersimiz var bu sene. E, knitwear dersimiz ve ilk defa son yılda e, birbirimizden ölçü alıp, yani kendi ölçülerimizi alıp kendi ölçülerimize kalıp çıkartacağız.
Bak benim farkım.
O yüzden şimdi ölçü alıyoruz hep beraber.
Bir buçuk.
Ee, size bunu çekmek istedim.
Bileğim şurada oturdu
Bilekliği.
Kaldır.
İnce öyle. Shoulder bro.
Dur, düz dur. Ay özür dilerim. Diyelim zaten düz dur.
Yüzünün kısa kalması iyi.
Tamam, demek ki benim pantolonun boyum da yirmi yediymiş.
otuz yedi.
Hayır yok bir de. Evet biraz daha aşağı. Kanka sen kırk ikisin.
Oha.
Omzun çok geniş.
Oha. Şu an bir dakika lan.
Okey. Abi zaten.
Hiç öyle durmuyor sanki.
Kırk işte.
Kanka senin omuzların daha yüksek, ben genç duruyorum.
Oturmam Hayır hiç geniş değil. Senin daha geniş. Böyle kim anlayacak böyle?
Ne bileyim ya, ben kendimi hissetmek istedim.
Evet, anımızı anla.
Ya arkadaşlar bakın, biz üç senedir, evet üç senedir bu okuldayız ve ilk kez dışarıda yemek yiyoruz.
<laughs> Unutmak istemediğin anı.
Ağlayacağım, çok duyguluyum.
Güzel plaza manzarasıyla. Ve bakın şurada Taşkışla var.
Güzel plaza manzarası. Gelin bu tarafa fotoğraf.
Siz de çıkıyorsunuz. Ben bugün doymadım. Ben bugün yemeği sevemedim. Köfte bence biraz çirkin değil. Mantarlı, kremalı, pardon ve fesleğenli makarna olduğu iddia edildi.
Mantar mı varmış bir de bunda?
<laughs> Yok muydu acaba? Kremalı, fesleğenli ve...
Kremalı fesleğenli makarna.
Mantar
Neyse, ikisi de çok yoktu <laughs> inanın ki.
bu okulda o kadar güzel yemekler yemiş ki bunu beğendim.
Ya Ayazağa'dakiler çok güzeldi son iki gün.
Ben ama Neden? Çift plakada burada bir de tencere kapağı gibi kapak oluyor.
Dostlar bugün öğleden sonra su kesilip yarın da galiba olmayacakmış, bilmiyorum. O yüzden sabah yedide uyandım. <laughs> Ve direkt çamaşır attım ve duşa girdim. Ee, şimdi çamaşırlarımı almaya geri gidiyorum. Kurutmaya atacağım eğer boş bir kurutma bulabilirsem. Abi kurutma buldum ama <laughs> çamaşır makinem ee, hala bitmiyor. Ama yani bakın bitmiş olması gerekiyordu çoktan. Bu arada geç de geldim. Böyle yükleniyor ve kapağı asla açılmıyor ve o yüzden şu an bekliyorum sadece. Bakalım. Boşta bir tane kurutma buldum. Ee, sadece bizim yurdun kurutmaları yani asla kurutmuyor ve üç saat falan zaten sana hani bir de vaat ediyor. Yani üç saatte kurutacağını vaat edip bir de üstüne kurumuyor. Ee, ama ben bu eski makinelerin yani bir de daha işte kaç dakika kaldığını gösterenler var. Ama bunlar sanırım daha hızlı kurutuyormuş. Ee, daha az kıyafet atıp böyle bir saatte falan kurumasını umacağım. Ee, hep beraber <laughs> gerçekten göreceğiz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim bakalım. Arkadaşlar ödev yaptım. Sonra öğlen yemeğini sevmedim. Nohut falan mı bir şey vardı. Ben de dedim ki ee, dışarıdan yemek söyleyeyim. Hem de çok acıkmıştım falan filan ve kahvaltı da etmemiştim. İkisini birleştiririm diye düşünüyordum. Sonra sonra e, Migros'a gittim ve börek aldım. Hem de bütün börekler de indirimdeydi. Bir de çay aldım. Şimdi çay içeceğim ve börek yiyeceğim. Sonra ödev yapmaya devam edeceğim bütün gün. Ee, diyorum ki şöyle akşam beşe kadar full devam etsem. Çünkü zaten akşam yemeği de akşam beşte. Hem de bir temiz hava almış olduk.